Efendim merhabalar. Özgür İstanbul YouTube kanalından ben Elmas Bayraktar. Sizlerle küçük bir muhabbet yapacağız. Konumuz da ideoloji yalanı. İdeolojiler yalan mıdır? Bizleri ne kadar temsil edebiliyor inandığımız ideolojiler üzerine küçük bir muhabbet yapalım istiyoruz. Ama sizden rica ediyorum <clears throat> bizlere destek vermenizi, abone olarak bizlere destek vermenizi, birlikte muhabbet etme şansımızı koruyabilmek adına sizlerden önemli rica ediyorum. Efendim, ideoloji yalanı. Sade bir vatandaş olarak yorumluyoruz. Herhangi bir şekilde bu işin uzmanı da değiliz. Ama yılların getirmiş olduğu belli bir ideolojinin peşinden koşan bir sade vatandaş olarak gelmiş olduğumuz hayatın bu noktasında ideolojilerin ne kadar büyük bir yalan olduğunu, ne kadar büyük bir balon olduğunu şahsen ben kendi kanaatimce değerlendirip sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Toplumumuzda insanları kutuplaştıran, birbirlerinden ayrıştıran, farklı düşüncelerin birbirlerine olan tahammülsüzlüğü ve hazımsızlığını içeren büyük bir balondur bana göre ideolojiler. <clears throat> İdeoloji diyoruz, kendimize düşünebilirlik ya da toplumsal veya siyasi bir öğreti geliştirebilmek adına düşündüklerimizi kurumlarımız üzerinden ya da bireyler üzerinden aktardığımız ideolojiler topluma ne veriyor? Şimdiye kadar ne verdi? Efendim, komünizmlik, muhafazakarlık, liberallik, işte mesela hep deriz ki işte sağ görüş, sol görüş. Birisi de bana desin ki işte sağ şu, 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 şu ama tek bir şekilde, tek bir anlam yükleyemiyoruz sağ görüşe. Efendim sol da aynı. Yani işte ben solcuyum, sol düşünüyorum. Neyi sol düşünüyoruz? Sol bize ne ifade ediyor? Kendi içine girdiğimizde ister sağ düşüncenin, ister sol düşüncenin içine daldığımızda öyle bir labirentlere ayrılıyor ki kendi içlerinde birbirimizle kavga ediyoruz. İşte sol diyoruz, sosyal demokrasi diyoruz, biraz daha ilerliyoruz, komünizme gidiyoruz, oradan biraz daha ilerliyoruz. Yolumuz anarşizme kadar da çıkabiliyor. Peki bunlar bizim toplumumuza, vatandaşlarımıza bize ne katıyor? Bu yaşa kadar inandığım hiçbir ideoloji bana hiçbir şey katmadı. Ben artık bu saatten sonra tek bir şeye inanıyorum sevgili arkadaşlar. Vatandaşların maddi manevi huzuru için, bizlerin maddi manevi huzuru için, her şeyden evvel devletimizin birliği bütünlüğü için çok fazla ideoloji üzerinde düşünmek adına tek bir kalıpta onları bir bütün olarak bir araya getirmek gerekiyor. Devletin güvenilirliği, devletin bütünlüğü, toplumun refahı, toplumun maddi manevi huzuru ve barış içinde yaşamaktan başka bir şey ben tanımlamıyorum.
Geldiğimiz bu yaşta, içinde bulunduğumuz gençlik yıllarında gördüğümüz sağ sol karşıtlığında, bir dönem emperyalizmin ya da Gladyo'nun bize dayattığı işte Türk-Kürt kavgası dayatma özelliğinde ya da atıyorum Alevi-Sünni üzerinden, işte bunların üzerinde içinde hep ideolojiyi kullanmadılar mı? İdeoloji üzerinden bütün bunlara yol açmadılar mı? Efendim, ideoloji koskoca bir yalan. Birbirimizi kırmaya da gerek yok, dökmeye de gerek yok. Yani biz böyle düşünüyoruz. Neden kıralım birbirimizi? Sen öyle düşünsen ne olur, ben böyle düşünsem ne olur? Bizim ortak paydamız devletimiz, ortak paydamız milletimiz, ortak paydamız Mustafa Kemal Atatürk, ortak paydamız Büyük Türk Kadim Devletimiz değil mi? Öyle olması gerekmiyor mu? Şimdi yani mutlaka sizler ya muhafazakarsınızdır ya sol görüşlüsünüzdür kendinize göre. Efendim, ben bunların hepsini tattım. Belli bir yaşta muhafazakar bir görüş. Hala da aslında hani muhafazakarlık derken hani muhafazakar. Yani kârı bir kenara bırakalım. Biz muhafaza edelim. Neyi muhafaza edelim? Güzel adetlerimiz varsa ama güzel adetlerimiz, güzel geleneklerimiz, kültürümüzün o çok değerli harmanlaşmış mozaiğini muhafaza edelim. Kârı bir kenara bırakalım. Efendim, komünizm çok da bize göre değil. Yani komünizmi ben şeye benzetiyorum. Tembel insan. Her şeyi devletten bekleyen, fazla düşünmeyen, işte bütün mülkiyeti devlete vereceksin, devlet sana bakacak, yan yan <laughs> gel yat Osman gibi bir şey bu yani komünizm. Komünist ülkelerdeki çok fazla bir başarı siz görebildiniz mi bilmiyorum. Yani ben şahsen göremedim. Bu şahsi benim Elmas Bayraktar olarak kanaatim. Ama devletimizin birliği, beraberliğimiz, kardeşliğimiz, yaptığımız her eylemde ve söylemde, etnik köken ayırt etmeksizin, bayrağımıza büyük bir saygı ve sevgiyle bağlı kalarak, sadakatle bağlı kalarak yürümek, yol almak, ilerlemek, her daim var olmak. Efendim, bu program ideoloji yalanı üzerine bir şeyler konuşmak istediğim için oluştu. İdeolojiler üzerinden kavgalara fırsat vermeyelim diyorum. Tek bir ideolojimiz olsun bizim devletimiz, tek bir ideolojimiz olsun milletimiz. Efendim, ben ideoloji konusunda fikirlerimi beyan ettim. Çok da fazla uzun tutmak istemiyorum. Ama varsa eğer bana söyleyecek bir cevabınız yorumlarda beklerim. Yorumlarınızı almak isterim.
Yani kapatmadan evvel çok da bir şey daha söylemek istiyorum. İdeolojilerden kim fayda görmüş? Hangi ideolojiden fazla fayda gördük biz? Bir de böyle düşünelim. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.